Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Arzu. Bugün sizlerle görmüş olduğunuz gibi yine çay bardağım yanımda. Borakslı su hazırlayacağım ve pofuduk bir e, slime yapmayı deneyeceğim arkadaşlar. Gerçekten e, sadece Colgate diş macunuyla mı pofuduk oluyor, yoksa diğer diş macunlarıyla da pofuduk oluyor mu? Onun testini yapacağım arkadaşlar. Şimdi hep birlikte başlayalım arkadaşlar. İlk başta borakslı suyumuzu hazırlayalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bazı arkadaşlarımız abla boraksı nereden aldığımı sormuşlar. Bu görmüş olduğunuz boraksı tutkalla birlikte aldım arkadaşlar. İnternetten sipariş vermiştim. Ama boraksın bittiği zaman kırtasiyelerde var ve gerçekten uygun fiyata veriyorlar arkadaşlar. Oradan temin edebilirsiniz. Şu şekilde bakın arkadaşlar, azıcık boraksımı aldım. İçerisine bakın bir miktar su ilave ettim. Kenara bıraktım. Orada çözülmesini bekliyorum arkadaşlar. Hemen kabımızı alalım. Bakalım diğer diş macunlarıyla da pofuduk oluyor mu? Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar çok az miktarda aldım. Yine su ilave ediyorum. İyice köpürtelim. Çok güzel bir kokusu var. Birazcık daha su ilave ettim. Boya katmak istiyorum ama bazı arkadaşlar abla boya katma dedikleri için katmayacağım. Ama bakalım nasıl gözükecek arkadaşlar. Çünkü masam da beyaz. Evet, güzelce bakın köpürttük arkadaşlar. Bakın arkadaşlar, çözülmesini sağladık. Bu kadar yeterli. Hemen sıvı yapıştırıcı yani tutkalımızı aldık. Kabımızın içerisine ilave ediyoruz arkadaşlar.
Onu da güzelce karıştıralım. Merak etmeyin, tutkalsız, boraksız tariflerim de gelecek arkadaşlar. Sadece dün bir arkadaşımız e, sormuştu. Onun merakını gidermek için yapıyorum. Bakalım olacak mı başka macunla da? Pofuduk. Şu an olmuş gibi zaten ama dur bakalım. Güzelce karıştırdık. Bakın, boraks koyduğumuz zaman, tutkal ve boraks, boraks koyduğumuz zaman karışımımızı gördünüz mü arkadaşlar? Anında kendini toparlıyor. Çok güzel sünmeler oluyor. Evet, biraz daha. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Evet. Artık oynama kıvamına geldi arkadaşlar. Çok güzel oldu. Şimdi oynayalım artık arkadaşlar. Evet arkadaşlar, birazcık daha e, rengi belli olsun diye farklı bir yere aldım. Çok güzel.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi sadece Colgate diş macunuyla değil, Sensodyne diş macunuyla da çok güzel pofuduk slime'lar, hatta çok güzel sesler çıkartan slime'ımız oldu arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gerçekten bakın, slime'da tutkal ve boraks kattığımız zaman bütün slime'lar bu şekilde sünüyor arkadaşlar. Ama boraksız, tutkalsız yaptığımız testlerde ise kopmalar oluyor. Bu şekilde olmuyor arkadaşlar. Evet, videomu burada sonlandırıyorum arkadaşlar. Takipte kalın. Hoşça kalın.